Sınır korumaya çalışmaları, frekans yükseltme saçmalıklarının ne kadar boşuna olduğunu duygularınıza sahip çıktığınızda hepsinin kendiliğinden hiçbir çaba gerekmeksizin yerine oturduğunu ve size özel şekillerde hayatınızda yerini aldığını ve kalıcı olduğunu göreceksiniz. Fakat yine de dış dünyadan bize yansıyanlar konusunda sorumluluk almamakta ısrarcı olacaksak eğer, o zaman bilmeliyiz ki bu evrenin varsayılan en güçlü hareketine karşı geliyoruz demektir. Ve bir şeye direndiğimiz zaman acının karşımıza dikilmesi de an meselesidir. Yaşadıklarımızın sorumluluğunu almadığımızda, bunu yapmayışımızı özellikle bu ve bunun gibi öğretilere dayandırıp kendi bilinç genişlememizin önüne geçtiğimizde bir insanın kendi kendine ve çevresine verebileceği en büyük zararlardan birini vermiş oluruz. İnsanın kendi kişisel gerçeklerini yok sayması, kendi kendini gaslight